Herkese selam. 2019 AYT'de çıkmış polinom sorusu ile gene beraberiz. En yüksek dereceli terimin katsayısı 1 olan ikinci dereceden gerçel katsayılı bir px polinomunun iki farklı kökü p0 ve p-1 değerleridir. Buna göre P2 değeri kaçtır demiş. Şimdi dikkatlice polinom oluşturalım. Gene bir polinom oluşturma sorusu var. Baş katsayısı 1'miş. Tabii bu güzel bir avantaj. Dolayısıyla ikinci dereceden de olduğuna göre zaten iki tane kökünü bana vermiş. P0 ve P-1. Yani yazarken şunu yazmamı istiyor arkadaşlar. Bir tanesi x eksi P0, bakınız bir çarpanı. Böylece P0'ı x yerine koyarsam sonuç 0 çıkar. Diğer çarpan da x eksi p eksi 1. Aslında böylelikle polinomu oluşturdum. Haliyle görüntüye baktığınızda x yerine gidip 15 verecek haliniz yok. Hani 0 ve eksi 1 vererek bir şeyler olacağı ortada. Dolayısıyla x'e bir 0 verelim önce. X yerine 0 verdiğimizde ne olacak? Bakınız P0 eşittir. İşte burada 0 koyarsam eksi P0 yapar. Burada 0 koyarsam yine bakın eksi P eksi 1 gibi böyle bol eksili bir ifade çıktı. Tabii güzel bir şey nedir? İşte P0'lar sadeleşti. Eksiler de gitti. Ne olacak? P eksi 1 eşittir 1 çıkacak arkadaşlar. Peki arkasından bir de x yerine eksi 1 verelim isterseniz. Bakalım oradan ne gelecek? P eksi 1 eşittir. Eksi 1 eksi P0. Şöyle geldi. Çarpı eksi 1 eksi P eksi 1. Değil mi? Bol bol gene eksi. Peki P eksi 1'i biraz önce 1 bulmuştuk. O zaman yerine 1 yazalım. Bakın şurası 1 çıkacak. Şurada da gene bir tane 1 var arkadaşlar. Ne oldu? 1 eşittir. Eksi 1 eksi P0. Bu parantez içerisinde şöyle bir ifade. Çarpı burası da eksi 1 eksi 1'den eksi 2 geldi. Eksi 2 paydaya atalım. Eksi 1 bölü 2 eşittir. Eksi 1 eksi P0 yapsın. Evet, eksi 1'i bu tarafa atarsam artı 1 geçecek. Yani 1 bölü 2 eşittir. Eksi P0. Eksiyi de taşırsam arkadaşlar P0 eksi 1 bölü 2 buldum. P eksi 1'i de buldum. Bu durumda ben bunları yerine yazarsam zaten karşıma siz de göreceksiniz polinom çıkacak. Yani bakın Px eşittir x eksi P0, yani x eksi eksi 1 bölü 2 artı 1 bölü 2 olur. Çarpı x eksi p eksi 1, o da 1'miş. Peki soru bizden P2 istemiş. Burada işimiz bitti. P2 nedir? 2 artı 1 bölü 2 çarpı 2 eksi 1 işlemi yapalım. 2 artı 1 bölü 2 5 bölü 2 yapar. 2 eksi 1 zaten 1. Çarparsak gene cevabımız 5 bölü 2. Yani doğru cevap Ceyhan.